Merhaba, kanalıma ve Sinem Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere harika hafif bir salata tarifim olacak. Yoğurtlu patates salatası. Geçelim yapım aşamalarına. İlk önce 3 adet patatesimizi, 2 adet havucumuzu soyuyoruz. Mevsim olarak yaz mevsiminde olduğumuz için çok ağır yemekler tüketemiyoruz. Tüketemediğimiz için sizlere böyle yoğurtlu patates salatası hazırlamak istedim. Havuçlarımızı da soyalım. Bu şekilde soyduktan sonra yıkıyorum. Yıkamış olduğum patateslerimi aynı büyüklükte kesiyorum. Aynı büyüklükte kesmeye dikkat edin. Neden? Çünkü hepsi aynı derecede pişecektir. Dağılma, ezilme olmayacaktır. Evet, bu şekilde havuçlarımı da 3'e bölüyorum. Üzerini geçecek kadar soğuk su ilave ediyorum. Evet, patateslerim pişti. Bu şekilde kesiyorum. Siz istediğiniz boyutlarda kesebilirsiniz ama normalde orta boyutlarda keserseniz evet daha da güzel olur. Ben patates salatamın yanına 2 adet közlenmiş kapya biberi kullandım. Sade de, yani pişirmeden de doğrayabilirsiniz ama közlenmesi farklı bir tat oluşturuyor. O şekilde tavsiye ederim. Yanında göbek salata kullandım. Göbek salata yoğurtlu salatalarda gerçekten çok yakışıyor. Havuçlarımı da bu şekilde doğruyorum. Evet, bu şekilde patatesimi, havucumu doğradım. Üzerine közlenmiş 2 adet kapya biberini ekledim. Daha sonra göbek salatamı ekliyorum bu şekilde. Ben sarımsak olarak taze sarımsak kullandım. 2 dal. Ama o şart değil, siz normal kuru sarımsak da kullanabilirsiniz 2 adet. Evet, bu şekilde biraz kardıktan sonra üzerine bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum.
Tam bir yaz salatası. İçerisinde yağ yok. Sadece yoğurtla beraber karıştıracağım bu şekilde. Evet, buraya bir küçük yoğurt almıştım. O şekilde tabağıma koydum. Üzerine bir yemek kaşığı kadar mayonez ekledim. Bu şekilde karıştırıyorum. Evet, ben sarımsaklarımı taze sarımsak kullandım söylemiştim. Bu şekilde yoğurduma ilave ediyorum, karıştırıyorum. Bir çay kaşığı kadar da yoğurduma tuz atıyorum. Siz isterseniz atmayabilirsiniz. Kendi ağız tadınıza göre tuzunu ayarlayabilirsiniz. Evet, bu şekilde iyice karıştırdıktan sonra karışımımı salatamın üzerine ilave ediyorum. Bu şekilde iyice karıştırıyorum. Buraya kadar videomu izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Evet, salatamın son hali arkadaşlar.